Evet değerli izleyicilerimiz, ZUFF World of Babies kurucusu ve firma sahibi Mustafa Kartal Bey ile beraberiz. Merhaba efendim.
Hoş geldiniz Emel Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler deyiz efendim. Sizlerle birlikte olmaktan ve değerli bilgilerinizi almaktan mutlu olacağız.
Tabii ki biz de memnun olacağız inşallah.
Ee, ilk fuarınız anladığım kadarıyla.
Evet, ilk fuarımız, yeni katılımımız başladı.
Hayırlı olsun. Biz öncelikle izleyicilerimize Mustafa Bey'i anlatabilir miyiz?
Sağ ol.
Kimdir Mustafa Bey?
Mustafa Bey bin dokuz yüz altmış altı doğumlu, Sivas doğumlu. Ee, Sivas'tan e, ilkokulu bitirdikten sonra Bursa'ya geldik. Bursa'da ticaret e, atıldık. Kuruluş e, bin dokuz yüz doksan dörtte dört makineyle başladık. dört makineyle şu an e, kapasitemiz elli mak- e, makinalık bir kapasiteye çıkmıştır. Yani bu fason şeyiyle beraber, fason dikimleriyle beraber. İhracat yüzde elli ihracatımız da, ihraç malımız da var, yüzde yüz Türk malımız da var. Yani bunun için tabii ki ihracatsız olmuyor artık, tamamen şeye katıldık yani, ihracatla devam ediyoruz yani. Organik olmasına tabii ki dikkat ediyoruz, daha özen gösteriyoruz, daha da titizlikle üzerine gidiyoruz. Daha rahat olsun, daha e, temiz, daha güzel, çocuklarımızın sevimli olmasını istiyoruz yani. İlk önce bir tasarımımız var. Tasarımdan geçtikten sonra yeni dikim aşamasına giriyoruz. Yeni bir ön çalışma yapıyoruz. Çocuklarımıza nasıl rahat, nasıl e, güzel olması için onları deneyerek daha güzel bir noktaya çıkarıyoruz. Merkezimiz Bursa. İnternet aracılığıyla da ulaşılabilir, mail, maillerimizle de ulaşılabilir. Yani tele, her türlü ulaşım şeyimiz var artık. İhracat olarak tabii ki dünyaya açılma noktamızı önemsiyoruz. İnşallah daha da ileri bir kitleye ulaşmak istiyoruz. Önemli olan çocuğunun pamuklu olması, özen göstermesi lazım. İlk doğan çocuklar için yüzde yüz pamuk koton olmasını tavsiye ediyoruz. Organikler olmasını, hijyenik olmasını. Yani biz amacımız hijyenik ve organik olmasına hassasiyeti gösteriyoruz yani.
Değerli T G R T Euro izleyicileri, Bir İş Bir Patron programımızda İstanbul C N R Fuar'da ZUFF markasıyla kurucusu e, Mustafa Bey ile birlikteydik. Eğer titiz ürün almak istiyorsanız, çocuklarımız bebekkenden sağlıklı olsun, yollarına devam etsin istiyorsanız ZUFF markasıyla tanışın derim. Görüşmek üzere, Bir İş Bir Patron devam ediyor.